Life'deyik. İlk YouTuber oluyoruz. Bakalım. Oğlum ne oluyor? Oğlum oğlum. Oğlum. Arkadaşlar kaybediyoruz. <laughs> Oğlum ben yes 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 yes. Ne lan bu? Of. İyi param oldu. Yatak. İyi yatak, iyi yatak ha. Oğlum. Ben video çekmeden ünlü olduk. Yes, ünlü olduk. Arkadaşlar, of. Video çekiyoruz. Siz biliyorsunuz. Buradan. O biliyor gibi çocuk. Montaj həmişə məndə pis oluyor. Ama əsl həyatda montajım ən iyi montaj bəndə bu. Çünki biz uşaqlarla oturanda YouTube'da en iyisi benim. Onların kanalı böyle değil. Lan yatağım da kurulu. Nasıl olur lan o? Ay tamam. Ne olur bizim de böyle bir tane kanalımıza sahip olalım lan. Ne güzel lan böyle. Kanal öyle ki benim hoşuma gitti lan. Oğlum hoşuma çok gitti benim. Ben üstünde YouTube'a başladım. Ekranı değişti. Öyle olsun. Arkadaşlar ses alıyorum. Çünkü gecenin kaçı ben video atıyorum size bakın. Gecenin ikisi video atıyorum. Çok zaman böyle olmaz. Okul var. Notlar var. Bak her şey. Bunu kompüterde oynayanda zordu bir sıkıntı değil mi? Bu yana koyuyorum yatağa. Benim kompüterim de var. Oynuyorum. O hale sırası diye size onda da video atacağım bir defa. Görürsünüz nasıl oldu konu. O onda YouTube'da. He, adım Hüseyin Hasan 8. O 8 benim doğum günümün dekabrın 8'i. Ha, Hasan benim kardeşim olduğuna göre onun adından geldi.
50 manatlıq yemək yerik. Bu qədər də baha olsaydı biz yaşamazdıq, haberiniz olsun artık. Of, parkur yapacağız. Of. Sizce bugünün de sorusu Android mi yoksa iOS mu? Apple mı yoksa Android mi? Böyle diyeyim. Samsung, Apple hansı da montaj pis elədim bildim. Çünki sizlə danışıram. 10 like olamadık ama ben üzümü açacağım. Bir like, bir like. Onu da bir like atarım. Atarlar, biri atar bana. O seven abilerini sevenler var ya. Onlar dünden atar bana yorum. Ne? Lo ha. Gülüm ola bu. Ha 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 ha. Ben de gülüm öyle. He? Oğlum oyun üstünde tadı kaçtı ha. Bugünden başladım ha. İyi. Oğlum. Bugün arkadaşlar ne yapacağız size? Plaket alalım diyeceğim. Plaket alamıyoruz. Bam. Koş koş. Oha. PewDiePie'dan çok yağlandı bu. PewDiePie bu kadar tesadüf. Gideyim ben. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Sak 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 sak. Bakın. Bir salmaka gidelim. Ha ne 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 gidelim. Bir salmaka gidelim. En bağlı bir anlamıyorum. Evet. 3000, 3000. Benim pulum yeter mi lan bunu? Anam. Babam. Ben burada bir ne alayım? Oğlum bu ne lan, bu ne? Dala dala dala. Bu da iyi.
Ses yalıtımı. Ben mikrofon işletmiyorum. Ben üşengeç bir adamım. Nedense böyle diyeyim. Mikrofona verdiğim pulu kaliteli video çekerim. Yok lan oğlum. Ben gidiyorum kasmak. Uf, param bitti lan. Bir internet çıkartırım arkadaşlar. Bir internet çıkartalım. Ben biliyorum. Siz şimdi beni düşünesiz bilmemişim. Oyunu iyi biliyorum çünkü videolarında bakıyorum. Nasıl lan? O internet çıktı. İnternet bana lazım. Oğlum benim internet biliyorum. Oğlum oraya hiç girmiyor. Oğlum ben yayın dışı oynayacağım. Böyle diyeyim de bir saatlik oynayacağım. 1 milyon zad olacağım. Evet. Bilgisayarım yeni. Bir dakika. Oğlum koyayım bunu. Nerede lan? Oğlum. İnterneti düz bir araya koydum. Yes. Buraya koydum. Neden dersiniz de diyeyim. Bak internet yakın. Ha. Şimdi 5 çıkarsa arkadaşlar. Ne Allah. Bunun hilesi var ha. Böyle diyeyim. Şeyin hilesi var. Kompüter hilesi var. O A, B, C, S gelmiyor. Bir sırada geliyor. Onların arasına basıyorum böyle. 5 dakika video yüklüyorum. Ben kompüterde 1 milyon. 1 milyon. 1 milyondan sonra satlar. Bir üstüne yapacağım. Bu video yüklenecek video yapacağım. Buranı siz izlemeyin. Bir 10.000 oluyor. Buranın bir şey yapalım arkadaşlar. Sizlerle bu video böyle tanıtım oldu. Buraya bir pistol atacağım. Oğlum ben kas. Yeni bir oyun alalım. Bunu alalım. Video böyle olsun. Roblox videom. Sonra parkur gelecek arkadaşlar. Çok video atıyorum çünkü bilirsiniz. Ders günlerim, mektep günlerim, okul günlerim böyle diyeyim. Benim çok yoğun olduğum günler.
Eve gel, məktəbdən evə gel. Sonra hazırlığa git. Sonra yine hazırlığa git. Sonra belə deyim, el işi sanatları dersini yap. Sonra yine git uyu 5 dəqiqəlik. Sonra kalk, video çek, benim için zor olur. Benim elimden gelen kadar bu kadar video yapıyorum. Arkadaş, oh. Burada efekt vermiştim əvvəlcə. Oo. Azərbaycanda bugün külək dağılır, çoxlu külək var arkadaşlar. Çoxlu külək var. Ona görə pəncərənin yanında oturmuşum. Səsi gələ bilər. Neden patlamadı? Hayır. Patlamayan video. Oğlum ben bu kadar abone olmuyorum. Abi ben göstereyim mi? Bu kadar abonem oldu ha. Benim bu kadar abonem yok. Olamaz arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bunu oyunda böyle göstermişler. İşte sonumuz gitmiyor. Niye biz yemek pul veririk ki? Şarjda telefon. O. Of, iyi oldu montaj. Arkadaşlar. Ne oldu? O kim? O kim? O kim? Oha oha tun tu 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 tu. Tu abi sen mı da uladın? Yine o kalamamışım. Oğlum bas bas bas. Arkadaşlar.
Açlıq öldürəcək. 1000 manatlıq yemək. Arkadaşlar, bu oyunda da açlıqdan ölmek. Bak, 50'lik yemek yiyorum. Ben <laughs> ettiniz. Bir şey diyeyim mi? Özüm karşınıza çıkıp böyle diyeyim. Bir kanaldan adını da diyeyim. Mert Gültaş. Ben bakıyorum. Orada <laughs> arkadaşlar gerizekalı adamlara bakıyoruz. Diyor ki Nusret'e gidip Nusret'e vejetaryendiler de et yemirler. Et yemediklerine göre ne kadar da belə deyim, min nə qədər hesabı ödəyiblər. Bir də Nusreti görməkdən yəni. Böyle mallıklar yapmayın. Buradan diyorum o adamlara, böyle mallıklar yapmayın. Lan o kadar gidipler qızıl ət sifariş veriblər. Gəlsin doğrasın yanımızda diye. Cappuccino. 11K, 11K lan. Oğlum, oksijen daha büyük gelecekti. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, geri döndüm. Oradan mahma akıyor. Şu kardeşim bakıyor. Evet. Oyak. Onunla da videom olur. Ben Roblox Minecraft videoları ama Minecraft'ı serisini getiririm. Böyle diyeyim. Biraz daha katılımıza diyorum ama Minecraft'ta böyle yapıyorum. Parkur yapıyorum ama kimler? 13.000 lan, çok kupa kasıyorum. Kupa diyorum, like kasıyorum. Oğlum, benim bu kadar like'ım olsa isterim lan burada. Siz de like alın, bir like benden. Ben küserim bakın. Bir like alın. Hepsi alıyorum. Of. 1000. Oğlum, 1000 bakışım var lan. Bir dakika, videonu siz de indirip bakarsın. Ben de bakacağım. O 1000 mi? O 1000 miydi yoksa K miydi? Oğlum, məsəl etme bana.
Kamera, aa, Kukuli'nin şarkısında YouTuber abla. Kukuli 2 diyesem bu. Kukuli 1'i de böyle bir şey yok hatırladığıma göre. 5K, uf, param çok. Paramla size ne alacağım? Göstereyim mi arkadaşlar? Oha, 16 dakika. Bak çok çekiyor lan burada. Ne dedin lan? Benim. Of. Qəşəng, pul qəşəng gəlir ha. Bin gəlir. Ne yazmış? Oğlum iki tane kanal açmış lan. Eyni hesaptan ben vereyim. İki hesap açmışlar. Arkadaşlar eyni attı. O like atmıyorlar. Dislike atıyorlar böyle. Evime bir şey alayım mı? Oğlum ben bunu satmak istiyorum. Ben bunu satalım. Ya da 0 manat olur. Bunları sat lan. Ne lan, büyük YouTuber'ın evinde ne varmış? Pis bir. Ne bu? Ne diyeyim ben buna ben? 23 manat. 23 manat olsun. He, biz yedirik hani buraya arkadaşlar, oyun bölgesini buraya. Kadardı.
Buzdolabını buraya koyacağım. Paramız bitti. Beni doldurun. Ben buna neden bu kadar para ver? Oha. Ben ne yaptım lan makineye? <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Her şeyin de kıymeti kahvalı bu. Oyun bile pahalı oldu lan. Yes. Oğlum oraya koyma, koyma. Bura, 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 yes. Yatak, yatak koyayım, yatak koyayım. Marcıktan öyle. Arkadaş bir video çekeyim. Bir video çekeyim bakarsa. Ne kadar kazandık ama. Aa, merhaba arkadaşlar. Bunu ne adlandıralım arkadaşlar? Basmadım. Böyle yaptım. Aa. Bakın şimdi ne kadar para kazandım. Ama bu buzdolabı değil ki. Bu salatlar mı lan? Yok lan, no no. Ha, yes. Ben ne var oluyor lan? Yok demiyorum mesela. He. Yes. Ora benim şey var. Böyle çocuğumun umurunda onu diyeceğim. Göz olursun çıtırı. Baba ne videosu seçiyorsun? Seni yiyeceğim. Oğlum para çok, param çok. 99 olsun. Perilerin tahtında yaşamak. Yatmak iyi bir ses.
Arkadaşlar düzenledik. Hoşça kalın. Bay bay. Ben video dışında kasacağım. Hoşça kalın. Seviyorsunuz. Bunu bilin. Like atın. Like like abone. Ve ekranımı beğendiniz mi? Crow. Dış resmimde ne? Roblox. Hoşça kalın arkadaşlar.